Kıranlar hatırı naşadımı, Ya Rabbi şad olsun, benim için namurad olsun diyenler, ver murad olsun. Anlam derindir sevgili dinleyiciler. Benim zaten bahtsız olan, mutsuz olan hatırımı kırmaktan çekinmeyenler var ya, beni incitenler, üzenler var ya diyor, işte onlar mesut bahtiyar olsunlar. Ben murada eremeyim diye benim için bedduada bulunanlar var ya diyor, işte onlar muratları. Etrafı, dünyayı ve hayatı doğru okumaktır bütün mesele. Böyle söylüyor kalem ve kelam ehli, ısrarla ayrı ayrı açılardan bakarak. Dünyanın geçiciliğine işaret ediyor. Diyor ki, dünya hayatı bir uykudan ve hayalden ibarettir. Tut ki hayalinde sultan oldun, tut ki hayalinde dilenci oldun. Uyandığın zaman ikisi de geçici olacağına göre, ele geçmiş olan her şey sonsuz ve hakiki hayata başladığın zaman rüya hükmüne geleceğine göre ne diye gam çekersin? Geç gelir tez gider de Yusuf'a çekmek eder. Alemin hali budur. Böyle gelir, böyle gider. İçinde bulunduğumuz dünya hayatında safa geç gelir, tez gider. Halbuki elem sıkça uğrar, biraz da zor gider. Dünya hayatının tabiatı o. Çünkü ta işin başında çamurumuz karılırken yağan kırk günlük yağmurun otuz dokuzu gam, biri neşeydi diye takviye ederler manayı. Göz yum cihana aç gözünü, dem gelir geçer. Sen göz yumup açınca bu alem gelir geçer. Ve şöyle devam eder. Ademoğlu aleme üryan gelir, üryan gider. Nale ve efgan ile giryan gelir, giryan gider. İnsanoğlu bu dünyaya giyinmemiş olarak gelir ve öylece gider. Ağlaya ağlaya gelir ve yine ağlaya ağlaya gider.
Aşağı yukarı aynı anlamda, hemen ağlayı geldim aleme ağlayı gittim ben, san ol nilüferim kim suda bittim, suda gittim ben der. Yani gelirken de giderken de dökülen gözyaşlarına işaret eder ve der ki, hani nilüfer çiçeği vardır ya suyun içinde, doğar ve yine oracıkta ölüverir. İşte ben de geldiğimde yıkandım, giderken yıkandım, suda bittim, suda gittim. Anlamlarının çözülmesi bir miktar daha zor gibi görünen Sabit merhum da beytinde şöyle söyler: İçinde bulunduğumuz dünya hayatında sabırlı olmak gerektiğine çok güzel bir işaret etmektedir. Sunar bir camı memlu, bin tehi peymaneden sonra, döner vefki murad üzere felek ama neden sonra? Üst üste belki bin tane boş kadeh gelir arkasından bir dolu kadeh sunar. Şartlar, etraf, hayat. Ve senin muradına uygun döner felek ama neden sonra? Sabra işaret eder. Güzelce sabretmek lazımdır, beklemek lazımdır. Dünya gamhanedir. Burada talebi çoğaltmamak lazım. Eli, emeli çoğaltmamak lazım çünkü ecel emelin önündedir.
Demiştik. Hakikaten çok önemli bir şairdir. Dört mısralık muhteşem bir şiiri var. İkisi halk arasında çokça meşhur ama belki son iki mısra bilinmiyor olabilir. İzninizle aktaralım. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Saltanat dedikleri bir cihan kavgasıdır. Olmaya saltanat cihanda vahdet gibi. Sevgili dinleyiciler, insanlar arasında devlet başında olmaktan daha üstün bir nimet yok gibi görünür ama siz aldanmayın. Bir nefes sıhhat onun üstündedir diyor. Ve saltanat dedikleri şey en nihayet bir cihan kavgasıdır. Bir kavga gürültüden ibarettir. Hiç özenmeyin diyor. Olmaya saltanat cihanda vahdet gibi, birlik gibi sultanlık yoktur diyor. İşte bu anlayışın hakim olduğu bir kültür ikliminde mazlumlar güçlüdür. Adaletin gecikeceğinden kimse korkmamaktadır. Zalimler yaprak gibi titremektedir. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Öyle sert ihtarlar söylenmiş ki bu meyanda aşmak mümkün değil. Orta Asya kaynaklı iki mısra şöyle söyler. Sezai tığ olur haddi tecavüz eden muylar, anın çün tığdan azadedir müjgan ile ebrular. Çok hikmetli, güzel, zarif bir söyleyiş. Muy kıllar demek. Sezai tığ olur haddi tecavüz eden muylar. Tığ da kılıç demek. Kılıca layık olur. Kesilmeye layık olur haddini aşan kıllar diyor. Dikkat kesiliyorsunuz tabii bu neyin nesi diye. Anın çün tığdan azadedir müjgan ile ebrular. Müjgan kaş, ebru kirpik. Tersi müjgan kirpik, ebru kaş. O yüzden kaşlar ve kirpikler kesilmekten azadedir. Kimse onlara kılıç çalmaz, onları kesmez diyor öyle ya. Saç, sakal, bıyık uzar, berbere oturduğunuz zaman berber en keskin usturasıyla üçünü de keser ama kaşlar ve kirpikler haddini aşmadığı için kesilmezler. İbretle bakmasını bildiğimiz zaman hayatımızın her şubesi, gördüğümüz her şey, yaşanan her hadise, yerden biten, gökte uçan, denizde yüzen bize bir işaret verir. Tabii bakmasını bilene. Sevgili dinleyiciler, haddini aşmamaya dair yine Orta Asya kaynaklı Kutadgu Bilig'ten bir söyleyiş var ki, ondan yeyrek ne vardır, kişi bile kendüzün, kendüzün bilen kişi kamulardan ol güzin. Ondan daha üstün, daha güzel ne olabilir ki diyor insan kendini bilmiş olsun. Bir kişi kendini bildiği zaman seçkin olur, herkesten yukarı çıkar, parlar diyor. İnsan haddini bildiği zaman kibirden kurtulmuş demektir. Tamamen kurtulmak herhalde nefes alıp verirken belki çok zor ya da imkansız ama haddini bildiği zaman kişi ihtiyacını bilir, bilmediği şeyi bilir, bilmediğini bilir, sormayı bilir ve böylelikle hem sever hem sevilir. Çünkü insan kendini büyük gördüğü zaman, kendini beğendiği zaman etrafına hor bakıyor. Hor bakınca kendisine de hor bakılıyor. İnsanlar beni niçin sevmiyor diye hayıflanıyor yer yer, sesli veya sessiz. Ama dönüp baksa kabahat kendinde.
Tekrar edelim. Ondan yeyrek ne vardır kişi bile kendüzün, kendüzün bilen kişi kamulardan ol güzin. Sen seni bil, sen seni diyor Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri de. Yani gönül sultanları, kalem ehli, kelam ehli bize daima kendimizi bilmemizi, haddimizi bilmemizi tavsiye ediyor. Muhatabımızın haddini aşması, onun gurur ve kibre kapılmasına sebep olmaya da izin vermiyor gerçi. İşte bu ortalama tavrın adı tevazu. Ne kibir ne de tezellül, yani yaltaklanma. Aşağı, aşırı derecede tevazu edip, aşırı derecede boyun bükmek filan olur mu olmaz mı diye sorulduğu zaman da hem ilim sahibi hem gönül ehli olan o yol göstericiler diyorlar ki, bir, ilim öğreneceğiniz kişiye, yani öğretmenine, muallimine, bir de şifa beklediğin, elinden şifa beklediğin tabibe böylesine tevazu etsen yeridir. Bunun dışında vakarını koru, kibretme ama yerlerde de sürünme.
Hüzün korkudan. Aynen şu beytte olduğu gibi. Tecelli eyler ol, gahi celalinde, geh cemalinde, birinin hasılı cennet, birinden nar olur peyda. Cenab-ı Hak bazen celal ile, bazen cemal ile tecelli eder diyor. Tecelli eyler o, gahi celalinde, geh cemalinde, birinin hasılı cennet, birinden nar olur peyda. Yani bu tecellinin birinden ateş, cehennem Allah saklasın, birinden de cennete âlâ peyda olur diyor. Yani korku olmadan ümit nasıl ki insan için tehlikeliyse, ümit olmadan korku da o derece tehlikeli. İnsan hem sevinmeli hem korkmalı. Yani hem mahzun olmalı hem yüzü gülmeli. Abusul vecih kerihül manzar der eskiler. Hani çatık kaşlı, efendim asık suratlı, etrafına negatif enerji yayan bir tip düşünebiliyor musunuz? Onu kim sever, o kimi sever, ondan nasıl bir hayır husule gelir? Lazım olan içinin ağlayıp dışının gülmesi, gece ağlayıp gündüz gülmek, gözyaşıyla tebessümü, hoşça bir karıştırıvermek ve bir özge temaşa.
Damlalar. Büyük divan şairi, söz ustası, aynı zamanda önemli bir gönül sultanı olan Urfalı Yusuf Nabi'den sözleşmek, söz açmak istiyorum bugün sevgili dinleyiciler. Kafile seyir halindedir, Medine-i Münevvere'ye doğru gidilmektedir, hac kafilesi. Ve kafilenin reisi konumunda bir bey de vardır. Herkesin hürmet etmek durumunda olduğu biridir. Fakat Medine-i Münevvere, hatta Kubbetül Hadra Peygamber Efendimizin kabrinde bulunan yeşil kubbe uzaktan göründüğü esnada beye bir uyku basar. Gayri ihtiyari uyuklamaya başlar. Yusuf Nabi merhum onu uyandırmak gerektiğini bilmektedir, düşünmektedir. Ve o ana kadar hiçbir hazırlık yapılmamış iken, eski deyişle irticalen, yeni deyişle doğaçlama olarak altı beyitlik muhteşem bir şiir okur. Şiirin tamamını okuyarak sizi yormak istemiyorum sevgili dinleyiciler ama ilk ve son beyti örnek olarak sunmak istiyorum. Şöyle der Nabi: Sakın terki edepten kû-i mahbubi hüdadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Müraat-ı edep şartıyla gir Nabi bu dergaha. Mataf-ı kutsiyandır, bu zekâhi enbiyadır bu. Sakın terki edepten diye başlıyor. Saygıya, edebe davet ediyor. Kû-i mahbubi hüdadır bu. Allahu Teala'nın sevgilisinin mekanıdır burası. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Allahu Teala'nın muhabbetle nazar ettiği büyük, kıymetli, güzel, mühim yerdir burası. Ve Mustafa aleyhisselamın mekanıdır, makamıdır diye hatırlatıyor. Son beyitte de kendine hitaben tekrar edep çağrısında bulunuyor. Müraat-i edep şartıyla gir Nabi bu dergaha. Riayet ederek, müraat, riayet, müraat-i edep şartıyla gir Nabi bu dergaha, bu kapıdan içeri. Mataf-ı kutsiyandır, meleklerin tavaf ettiği yerdir. Bu sekâhi enbiyadır, peygamberlerin gelip eşik öptüğü yerdir bu. Demeye gelen şiir okur.
Tabi yüksek sesle de okur ve bey uyanır. Kendine çekidüzen verir. O mukaddes şehre o vaziyette girilir. Fakat hemen arkasından acayip, muhteşem bir şey olur sevgili dinleyiciler. Sabah ezanını okuyan müezzinler, ezan biter bitmez bu şiiri aynen okurlar. Nabi hayretler içindedir. Öyle ya, henüz yolculuk esnasında biraz önce o şiiri söylemiştir. Daha öncesi yoktur bunun, bilen olmamalıdır. Hiçbir insanoğlunun bu şiiri bilmemesi gerekmektedir. Sorar müezzinlere neler oluyor diye ama kimsenin ağzını bıçak açmaz. En son ser müezzini bulur. Hepsinin lideri durumunda olan baş müezzini. Ben der Nabi'yim, Nabi, Urfalı Yusuf Nabi'yim ben. Bu şiiri siz neye göre okuyorsunuz? Bu nedir? Bu şiir benim, nereden öğrendiniz? Tabii ser müezzin, evet arkadaşlarımız sır vermemekte, hiç konuşmamakta haklıdırlar. Ben de söyleyemezdim ama, sırdı ama elbette sizden de gizli değil. Bu gece Peygamber Efendimiz bütün müezzinleri ve beni rüyamızda teşrif ederek emir verdiler ki ezandan sonra şunları okuyun ve şiiri bize ezberlettiler. Nabi merhum üst üste üç defa yeminle teyit ettirerek sorar. Ümmetimden Nabi dedi mi? Evet cevabını alır. Yeminle teyit edilmiş evet cevabını alır üç defa. Ve büyük bir sevinçle bayılır. Allahu Teala'nın sevgilisinin, Peygamberler Sultanı'nın ismen kendisinden, ümmetimden, ümmetim diye bahsetmesinin sevincidir bu. Sevgili dinleyiciler, şiirin tamamını okuyup sizi yormayalım, ilk ve son beyti okuyalım dedik, öyle de yaptık ama arada bir beyt daha var ki kaymaklı ekmek kadayıfı gibi bir şeydir. Şiir değeri de, anlam değeri de. İşte onu sizden gizleyemedim. İzninizle onu da söylemek istiyorum. Habibi Kibriya'nın habgahıdır fazilette, tefevvuk kerdeyi arşı Cenab-ı Kibriya'dır bu. Diyor ki Büyük Nabi, Allahu Teala'nın sevgilisinin uyudukları, istirahat buyurdukları yerdir burası ki Habibi Kibriya'nın habgahıdır. Fazilette, yani üstünlük cihetiyle, fazilet cihetiyle şöyledir. Tefevvuk kerdeyi arşı Cenab-ı Kibriya'dır bu. Allahu Teala'nın arşının da üstündedir ki arş bütün yaratılmışların en üstünü, mahluk, alemi halkın en üstü olan arşın da üstündedir kıymet cihetiyle. Ne muhteşem ihtar, ne güzel hatırlatma, ne zarif sözler ve sevgili dinleyiciler, yüzlerce yıl geçtikten sonra bile zihinlerde, gönüllerde Urfalı Yusuf Nabi.
Derecesi âli olsun, şefaatlerini ümit ediyoruz. Herhalde bir Fatiha göndeririz artık. O ve onun gibilere. Damlalar. Sevgili dinleyiciler, zalimlerin ceza görmesini arzu eden insan tabiatı, insan tabiatının kendisi, insanın kendisidir. Mazluma acımak, onun neticede yüzünün gülmesini beklemek, herkesin tabiatında, normal olarak tabii, e, zulmü meslek edinmiş yahut kendisi zalim olanların belki duyarsız kalplerinin haberdar olmadığı ama genel itibariyle bütün insanların büyük bir hasretle beklediği şeydir. Kısaca, alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste deyiverir halkımız. Mazlumun eninde sonunda galip geleceğini, zalimin de mahkum olacağını hem temenni hem dua makamında ifadeye koyar. Öte yandan bir büyük şairimizin bazı duvarlara, bazı dükkanların esnafın hemen arkasına asılıveren iki mısrağı vardır ki ateş gibidir. Şöyle der: zalimlere mehlolmasa matlubu ilahi, bir demde yıkar alemi mazlumların ahı. Aşağı yukarı şu demeye gelir. Zalimlere süre verilmesi, zulümden vazgeçmeleri, tevbe etmeleri, hakiki insanlık sıfatlarına dönmeleri için kendilerine mehil verilmesi, yani imhal edilmesi, eğer Cenab-ı Hakk'ın matlubu olmasa, emri olmasa, dileği böyle olmasa, yani Cenab-ı Hak dilemese ki zalimlere süre verilecek, mazlumun ahı bir anda yıkar alemi. Mazlumun ahından çekinmek, korkmak lazım. Çünkü o kişi kendisi günahkar, kabahatli, kusurlu da olsa duası tez zamanda kabul olur diyebiliriz.
Zulme uğradığını düşündüğü zaman büyük şair Urfalı Yusuf Nabi o meşhur gazelinin son beytinde de aynı meyanda söylemiştir. Kaseyi deryuzeye tab- tebdil olur Cami Murat, biz bu bezmin nabiya çok badeharın görmüşüz. Kaseyi deryuzeye tebdil olur Cami Murat, biz bu bezmin nabiya çok badeharın görmüşüz. Diyor ki biz ki nabiyiz Allah'a şükür. Bu mecliste çok keyifle, zevk ile, neşe ile meynuş edenler, meynuş edenler, nuş etmek, içmek demek. Gördük ki sonradan ellerindeki murat kaseleri dilenci çanağına dönüverdi. Öyle ya, alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste.